Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Hemen yeni bir video ile daha geldim. Ee, biliyorsunuz bu eseri video çekmiştim, böyle klip şeklinde video çekmiştim. Ee, tabii bir arkadaş böyle yapmış. Like'ları görmek istiyorum izleyen arkadaşlar. Çünkü e, bu şekilde ben de motive olmuş oluyorum. Yoksa video çekmeye devam etmeyebilirim yani. <laughs> Her zaman bu enerjiyi e, bulamam kendimde. Neyse, bu Bir Gece Muhammed'e eserini arkadaşlarımızdan isteyenler oldu. O yüzden solfejini göstereceğim. E, bu eseri Sami Özer'den hatırlıyorum ben. Bir gece Muhammed'e Çalap'tan geldi Burak diye hüzzam bir ilahi. Ee, bazı arkadaşlar hocam makamlar arasındaki farklılığı gösterseniz, makamları gösterseniz falan dedi ama e, yani burada peş peşe makamları gösterince böyle bir kafa karışıklığı olacak. Siz bunları e, üfledikçe, çalıştıkça hani makamları oturtabilirsiniz zihninizde. Şimdi mesela Hüzzam ilahi dedim. Hüzzam nasıl bir makam? Ee, daha önceden sanırım Talal Bedr eserini yapmıştım. Orada da Hüzzam'ı göstermiştim. Yani segah gibi düşünün. Yani en kötü mesela salavat gibi düşünün. Salavat eseri. Ee, hani Si ile başlıyor, Si ile bitiyor, karar kılıyor falan, dolaşıyor yukarılarda, işte fa diyez alıyor, fa natural alıyor falan. Ee, Hüzzam makamında, Hüzzam makamı segah makamına çok benziyor. Ama bir fark var. O da nedir? Mi'leri biraz pesleştirmemiz lazım. Yani mi bemollerimiz var. Şu mi'yi, mi'yi böyle basmayacaksınız da ne yapacaksınız? Böyle basacaksınız. Mi, re gibi. Yani bu parmağınızı buradan tamamen böyle ayırmayın, kaldırmayın. Mesela e, nerede vardı? Mi, re, do, re, mi, mi gibi. Evet. Yani şöyle. Re diyeceğim ya. Şimdi re bu. <laughs> Nasıl diyeceğimi şaşırdım. Bu parmağımı, alttaki parmağımı çok hafiften şöyle yan kaldırıyorum. Yani bunu tamamen böyle kaldırmıyoruz. Mi, re, do, re, mi, mi gibi. Yani bu parmağımız buraya alışması lazım. Biliyorsunuz Nihavent makam, makamında da, yani biliyorsunuz derken bilenler bilmeyenler var. Nihavent makamında da mi bemollerimiz var ama daha pes. Ee, bugün mesela üflemiştim. Ee, kimseye etmem şikayet ee, şarkısı Nihavent'ti. Hani mesela nasıl üflüyorum dikkat edin. Hani mi bemolleri derken başımı içeriye alıyorum. Parmağımı yarım basıyorum. Tabii orada parmaklarımı falan çekmedim. Öyle bir ders videosu gibi olmadığı için o şekilde çekmedim ama E, mi'yi bayağı pes basıyorum ve başımı da içeriye alıyorum. Ne oldu bu? Yani Nihavent'te de böyle hani mi, re diyorum falan, böyle sürekli bir mi'ye selam veriyormuşum gibi sanki. Böyle bakıyorum falan. <laughs> Nihavent'te de öyle. Evet, biraz pes şey kalıyor, ters kalıyor böyle mi bemoller falan. Zaten böyle tam net çıkmıyor hani. Böyle bastığımız gibi çıkmıyor. Çünkü delikleri yarım kapattığımız için sesi götürüyoruz, böyle kalınlaştırıyoruz mi'yi biraz. Ee, o şekilde. Yani Nihavent değil zaten konumuz Hüzzam. <laughs> Hüzzam'da dediğim gibi birazcık hani mi'leri pesleştirmeniz lazım. Şu ilahi ben e, baştan sona böyle bir üfleyeyim. Hatta üfleyeyim, sonra solfejini yapayım yine. E, hatta e, en başında şöyle başlıyordu. Si, si, si. E, sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Burada da ne var? Mesela le diyez yapıyor. Yani bu e, olabiliyor. Bu makamda le diyez alabiliyor. Yani la'mız normalde böyleydi. Ne yaptım? Diyez olduğu için la'yı tizleştiriyorum, inceltiyorum yani. Si, la, si gibi. Tabii ben buraya aşağıda açık açıklama kısmına la'nın yanına böyle bir diyez işareti koyacağım. Oradan anlarsınız inceltmeniz gerektiğini. Yani şu an çok konuştum. Bir başlayayım. <clears throat> Bu sonda la diyez var yani. Şöyle. Si, yani mesela direkt si derken de si demiyorum da si diyorum. Ona da dikkat edin. Si, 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 la, si, do, re, do, si, do, si, la, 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 sol, la, si, do, si, la diyez, do, si, si. Başa. Si, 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 la, si, do, re, do, si, do, si, la, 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 sol, la, si, do, si, la, do, si, si.
Evet, göstereyim yine. Şöyle sözlerden. Si, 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 do, si, la, si, do, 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 re, do, si, do, re, re, do, si, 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 do, si, la, si, do, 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 re, do, si, do, re, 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 mi, re, do, re, mi, mi, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, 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 do, sol, sol, re, mi, fa, mi, re, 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 do, mi, re, do, si, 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 la, si, do, re, do, si, do, si, la, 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 sol, la, si, do, si, la diyez, do, si, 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 la, si, do, re, do, si, do, si, la, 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 sol, la, si, do, si, la, do, si, si. Ee, şurada bir yerde aksadım aslında ama aşağıdayken. Yani si, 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 do, si, la, si, do, do. O la'lara dikkat edin. Sakın hani böyle la gördünüz diye. Sakın böyle basmayın. La diyez diyorsa biz o la'yı böyle basmamız lazım. Şu parmağın, orta parmağınızı kaldırmanız lazım orada. Şu ses de olmayacak. Yani bazı arkadaşlar böyle yapıyor. Yani o arada geçiş gibi <laughs> kötü bir ses oluyor. O yüzden la diyez yaparken bu orta parmağınızı mutlaka kaldırmanız lazım. Yani şöyle olmayacak. Mesela bu kötü bir ses.
Yani okurken biraz böyle e, aksadım sanki bir yerde gibime geldi ama. Re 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 mi re do re mi mi sol sol fa fa mi mi re. Yani buralara dikkat edin çünkü e, mi bemoller var. Sol fa fa mi derken iki parmağınızı birden böyle kapatacaksınız. Sol fa fa mi mi re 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 do sol sol re mi. Mesela oradaki re'yi kapalı re'den alın, kapalı nevadan alın. Hani buradan değil de buradan. Re mi. Hani bunu hop böyle yaptınız mı oluyor zaten. Re mi fa mi re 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 do mi re do si. Evet, bu şekilde hüzzam bir ilahiydi. Bakalım e, kimler üfleyebilecek. E, yorumlarınızı, beğenmelerinizi <laughs> bekliyorum. e, evet, bu kadar. O zaman görüşürüz artık, bugünlük bu kadar video çekmek bence yeter. E, iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.